2023 yılının Haziran ayı başında Malezya Savunma Bakanlığı, 18 Nisan'da yayımlanan 18 adet orta menzilli güdümlü tanksavar ihalesi için 5 teklif sahibinin kısa listeye alındığını bildirmişti. Bu bağlamda teklif süresinin 18 Mayıs'ta kapanması gerekiyordu. Ancak son tarih 1 Haziran'a kadar uzatılmıştı. Bakanlık tarafından yayımlanan belgede ise tedarik edilecek olan sistemin NATO stok numarasına sahip olması gerektiği yer almaktaydı. Bu durum ihale kapsamında NATO ülkesi dışında üretilen veya tedarik edilen sistemlerin elenebileceği anlamına gelmekteydi. Malaysian Defense tarafından yapılan habere göre bahse konu ihaleyi Roketsan kazandı. İhale kapsamında Roketsan tarafından Malezya'ya KARAOK tanksavar sistemi tedarik edileceği belirtildi. Yapılan habere göre Malezya tarafından 18 adet KARAOK tanksavar sistemi ve her fırlatıcı ile birlikte 6 adet füze tedarik edilecek. Buna ek olarak KARAOK tanksavar sisteminin tedariki sonrasında hali hazırda Malezya ordusunun envanterinde bulunan G-Wagon araçlarında bulunan Metis M tanksavar sisteminin yerini alacağı belirtildi. Teker tarafından kullanılan kısa menzilli Atunut tipi tanksavar silahı KARAOK, üzerinde yer alan kızılötesi görüntüleyici başlık sayesinde gece gündüz görev yapabilecek portatif bir füze sistemidir. Ağırlığı 16 kilogramdan az olan KARAOK, 110 cm uzunluğunda ve artı biçiminde katlanan bir kanat ve arkaya kanatçık yapısına sahip bulunmaktadır. Füze bir tandem savaş başlığı ve kapalı bir alandan atışı sağlamak için tasarlanmış yeni ve yerli olarak geliştirilmiş hibrit çift aşamalı roket motoru ile donatıldı. Atış modları atıştan önce kilitlenmeyi, atıştan sonra kilitlenmeyi, at unut, üstten veya doğrudan vuruş kabiliyetini içermektedir. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.